Bugün Minecraft'ta canlar Cadılar Bayramı geldi. Hüseyin, Cadılar Bayramı önce map'lerine oy veriyoruz. Onu bir kesinleştirelim.
Ghost House var değil mi?
Evet, onlara vereceğiz.
Oğlum Witch School'u da ilk defa görüyorum.
Bir şey diyeceğim. Ya zaten üzerine seasonal yazıyor ya, iki tane yeni map geldi. Witch School'dayız. Ve galiba Murder yerine... Bu ne? Bu oyuncu mu? Canlar? Bu ne? Anam dur.
Oğlum Şerif oldum.
Heh. Elime kitap geldi. He, Yusuf Emre, ölülerin ruhlarını toplayabiliyoruz bu arada. Haberin olsun.
Aa o şey tek aa o, oğlum o bize o geçen sene miydi o?
Evet. Hop, ruhunu topladım.
Balkabağı adam, balkabağı adam katil.
Harbi mi?
Kaçırdım. Hayır öldüm ya. Şeriftim oğlum.
Oğlum adam hayatında ilk defa oyuna başladığı gibi şerif oldu. Onda da öldü ya.
Ya çok yıkıldı ya. Oğlum o geçen sene miymiş o ruh toplama, ne çabuk geçti ben. Oho.
Ben bir şey diyeceğim. Ben bu map'i sanki hala var diye hatırlıyorum.
Değil mi bu oğlum oha ne kadar yaşlanmışım ya.
Ah, zaman hızlı. Oha ne ara öldü be. Bir iki tur ataydım. Ruh.
Adam güzel güzel erken indi.
Bu arada canlar, bak burada normalde direkt kesiyoruz. Hani öbürüne geçiyoruz da ufak bir açıklama yapayım. Burada şu anda bu ruhları toplayınca özel ödüller veriyor. Bak onu kaçırmayın ha. Eğer oynuyorsanız.
Acaba ne veriyor?
Yazıyordu üstünde. Dur bakayım, hatta ben birazdan oyuna gireyim. Hemen oylarımızı verelim. Aa, sezonsal harita gelmedi. Nasıl denk geldi bu ya? Neyse, Castle Town'a verdim.
Evet o bir tık öyle oldu. Ben
Benim hayaletimin rengini falan ayarlayabiliyorum artık. Yani 86 level. Oğlum bak ben kaç yıldır Murder Master'ı çekiyorum.
O nasıl oluyor? Ben 15 levelim ya.
Harbi biz kaç yıldır Murder Master'ı çekiyoruz oğlum. 15 levelde kaldık, siz ne yapıyorsunuz?
Sen kaç levelsin?
Bilmiyorum. 17 galiba. 17 17.
Şeyde yazıyor alttaki barın o. 17 mi?
17 17.
Sen nasıl 17'sin mesela?
Ne bileyim oğlum. Ödüller yazıyor mu? Yazmıyormuş. İki tane ödül var zaten. 50 ruh, 100 ruh topluyorsun. Amacı şu,
Ölün ya çabuk ölün.
ölünün dibinde gideceksin. <laughs> Ölünün hemen ruhunu toplayacaksın.
Hızlı ölün. Hızlı ölün, sizi izleyeceğim hadi. Hadi öleni bekliyorum. Ölmeyi öl.
<laughs> Bekliyor etraflarda. Ama bu arada galiba katilken ruhunu toplayamıyorsun.
Aa.
Galiba öyle. Ruby Armor bulundu.
Ya Allah için ben bir kere şu anahtarı bulayım ya. Bir kere ya. Nerede buluyorsunuz şu anahtarı ya?
Yerde oluyor böyle şeyde. Emerald bulundu. Sen nasıl bir bahtsızsın ya.
Valla ayvayı yemek üzere bu arada şey katil.
Evet açıldı. Yürü.
Aynen öyle, ayvayı yedi şu an katil. Kim?
Oraya gelmeyen katil bu arada, ben söyleyeyim.
Alabilir miyim? Ya, heh, aldım. Oğlum katil orada, gitme oraya.
Alamadım. Ben kaçar.
Katil orada, orada, orada. Sen bir de ruhları çökeceksin şimdi.
Hop şunu.
Oh.
Canlar.
Oğlum katil gitti, çabuk oraya girin.
Tamam çöktüm.
Katil niye oradan oğlum katil bayağı enayi ya.
Nerede o? Nerede o karaktersiz? İndireceğim.
Ha bilmiyorum da gitti, gitti hocam gitti.
Öldürdü birini daha. Dar alanlarda takılıyor galiba.
Nerede ki harbiden?
Ya bir de şerif değilim ya. Tek hakkım var. Hani sıkıntı o. Ne? Aa
Aa Şerif öldü.
şu mu? Aa. <laughs>
Oğlum adam suya düştü.
Adama nişan almıştım biliyor musun? Böyle nişan aldım, <laughs> salak suya düştü.
Daha böyle bir şey görmedim ben.
En kötü katil ya. Şimdi arkadaş niye ya bir video çekelim dedik, <laughs> insan şey yapar. Bu arada
Harbiden bir de var ya rezil bu arada map'ler. Bir Manor var. Map'ler de çok kötü. Bir anda kötüleşti map'ler.
bak şöyle bir şey varmış. HiveMC Plus üyesiysen oyun 2 tane sayılıyormuş.
Ha yani bir oyun iki, o yüzden onlar 30 level falan.
Evet, ben onu bilmiyordum. Kaç senedir de oynuyorum, daha yeni fark ettim.
Yazık.
Güzel. Burası Cadılar Bayramı map'i diyebilirim ben buna. <laughs>
Evet sayılır. Ben de katilim çok şükür.
Daha biz bile 3'ten geriye saymadı.
Ne alakası var? Belki sayacak.
Innocent. Innocent.
Gel buraya gel gel gel. Ha. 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 Evet. <chuckles> Ne oldu?
Senin onurun yok mu be adam?
Oha!
Senin guru ah kaçtı öyle şey gibi kalırsın. Ya canlar bu ne karaktersiz bir çocuk ya. Bak kaçıyor ya. Milleti yakalayacak.
Ne alakası var?
Oo.
Yalnız şey yok ya, şerif yok, o benim canımı sıktı.
Ya adam elindeki laptopla böyle oynuyor. Bir 4080 olsa ne yapar Allah bilir.
Allah Allah ya.
Vallahi diyorum.
Allah ya.
Buradan sponsorlara duyurdu.
Öyle bir oğlum.
<laughs>
Aynen öyle buradan. Merhabalar efendim.
Sen hayalet toplayamıyorsun değil mi?
Yok. Sağ mı tıklayacağım? Aa topluyorum.
Hayalet gözüküyor zaten etrafta.
İşte topluyorum.
Aha! Hadi bu kadar. O biraz geç çıkıyor hayalet onların bu arada. Hani şimdi çıkmıştı mesela onun hayaleti için.
Evet çıktı. Şimdi sağa tıklıyorum.
Yusuf Emir beleşten kasıyor.
Ne alakası var?
Yusuf Emir enayi yakalayacak. Üst kata kaçtı gibi geldi.
Enayi mi?
Haberin olsun. Aa sen buradasın. Beni farklı yere ışınladı.
Ben şu ruhu toplayayım bari.
<laughs> Beleş ruh.
Daha 3 dakikamız var hocam. Dakika bizde.
İki kişi var.
Sakin.
Birisi Yusuf Emir.
Kesin alt katlarda. Heh.
Canlar normalde bunu söylemezdim. Ama bunu söylemek zorundayım. Hani çünkü bu bug kullanmak. Yusuf Emir alt kata in.
En alt kata.
Yok bu bir tane şömineye girdiğin yer var ya. Canlar bunu söylerim, kimse kusura bakmasın.
Tamam.
Şu bug'ı kullanmak hiç etik değil.
Şura mı?
Seni bir göreyim ben. Bak o karşıda bir kitaplık var, gördün mü?
Şu mu?
Onun içinde saklanıyor kitaplığın. Canlar kimse kusura bakmasın.
Oğlum şerifmiş la bu.
<laughs> Bug kullanmayı hiç sevmem. Bak diğerinin yerini söylemiyorum.
Allah. Burada zaten gördüm.
Yani karaktersiz bug kullanıyor çünkü. Ama bu arada güzelmiş, ben onu yaparım bir dahaki. <laughs>
<chuckles> Lavuğa bak. Karaktersiz dedi. Cart.
Ama oğlum o gözünü seveyim.
Ben onu kullanırım.
Aşırı iyi bir şey değil mi? Kimse bulamaz seni orada.
Oğlum bu herif nereye gitti?
Baksana.
Al. Çok korktum. Öldün ki sen. Hayır.
<laughs> Semir kovalıyor. Aha kitaplığın içinden kaçtı.
Nerede oğlum?
O buranın devamı var oğlum, aşağı indi. <laughs>
Devam varmış. Çok korkuyorum.
Yalnız ben buna Hypixel'e yazayım. Şu bug'ı düzelsin. Çünkü oyun kırıcı bak bu. Yani.
Oğlum nerede adam ve ben çok adam nerede çok korkuyorum.
Oğlum adam gitti oradan aşağı doğru.
Tamam da geri gelir ki buraya o. Lan nasıl?
Geldi zaten.
Lan nasıl?
<laughs>
Oğlum nasıl?
Oğlum orada aşağı iniliyor ya.
Hayır tamam da ben az önce oraya baktım ya adam. Şans, vallahi çok şanssızım.
<laughs> Yani yapmayacağım şeyleri yaptırtıyorlar. Oğlum sezon sanları tamam bir tane gelmiş Witch School.
Evet, az önce oynadık ama tatlı harita.
Yani hile kullanırsanız o şekilde hiç hoş olmaz.
Şimdiden söyleyeyim, sen katil olacağın için seni gördüğüm yerde sıkarım, haberin olsun.
Oğlum katil olmasan da sıkacağım ben sana. Ben onu söyleyeyim sana.
A!
Yani geçen el geldi durduk yere vurdu.
Bir çete savaşı başlattın.
Umurumda değil.
Sen bilirsin.
Sen git şeyin gelsin.
Yanıma yaklaşma, katilsin.
Patronun gelsin.
Katilsin, yanıma yaklaşma, haberin olsun, tamam mı?
Yok, innocent'ım.
İnanmadım.
Innocent'ım, amacım para. Envanterim nasıl açıldı benim?
Büyü yaptım.
Bir şey değil mi? Durduk yere envanterim açıldı. Aha biri gitti.
Biri Allah.
Kim olabilir? Kahverengi saçlı kız değil.
Şey, bir oğlum film karakteri gibi duruyor bak. Görünce anlayacaksın zaten. Böyle bir film karakteri bence o.
Ulan başka zaman mesaj atmazsınız. Videoya girdiğim zaman mesaj atarsınız.
Sen misin la? Sen misin?
Yok oğlum, arkandayım ben senin. Aa korktum.
Bak bir film karakteri bak. Bir film karakteri gibi.
Film karakteri, o nasıl bir benzetme?
Bak görünce diyeceksin ki oha bu film karakteri diyecek. Net yani hani. Bir film karakteri gibi skin'i var. Açıklayamam sana burada ama devamını.
Animasyon mu yoksa film mi?
Bir film karakteri gibi. Oğlum görünce gerçekten diyeceksin ki bu gerçekten dediğin gibiymiş diyeceksin bak. Bekle.
<laughs> Öldükten sonra diyeceğiz onu hani.
Ama görmen lazım. Bir öl.
<laughs> Hani önceden de söylemiyor.
Evet ama diyeceksin ki aa gerçekten bir film karakterine benziyor evet diyeceksin.
Oğlum bak çok fazla bug kullanıyorlar, ben söyleyeyim sana. Bu kitaplıktan arasına saklanıp duruyor herkes.
Demek ki bug değil.
Oğlum o bildiğin bug kullanmak yani. Hayaleti aldım. Aa, izin vermiyor. Aynı kişinin ruhunu toplayamıyorum.
Yani mantıken o nasıl iş oğlum?
Şöyle ben 4-5 öldü ya oyuncu.
Anladım anladım evet. Evet onu anladım.
Yani evet onu hatırladım.
Öyleydi zaten geçen seferde.
Geçen sene de öyleydi.
Bu arada adamı gördüm ben ama bir daha görmedim. Bir kerelik gördüm galiba adamı.
Nerede oğlum?
Adamı bir kerelik gördüm bak gerçekten.
Nasıl bir film karakteri? Takım elbisesi mi var?
Hayır hayır, böyle sağ taraf böyle sanki sağ, böyle bir kadın.
Tamam.
Sağında solunda böyle hani bantlar olur ya böyle onun tarzı şeyler. Bant demeyeyim de böyle.
Korku filmi karakteri gibi ya.
Hayır hayır alakası yok.
Ben hiçbir casual dizide sağında solunda bant sürenler görmedim. Dur bakayım.
Bant da öyle değil ya. Bant derken böyle takılık gibi bir şey var sağında solunda.
Ha. Aha. Yayı verdi bana. Oğlum öldürüyor bu arada herkes teki.
Buldum. İşte bu. Bu.
Kimmiş ya?
Dedik. Dedik ama en başında dedik.
Çok merak ettim. Ahsoka la bu. Oğlum Star Wars karakteri.
Ya nereden bileyim? Nereden bileyim?
Yeni dizisi çıktı bir de ya.
Nereden bileyim?
Ya oturup dizi izlemesini biliyorsun abi, ben dizimi izleyeyim sonra geleyim diye.
Ne alakası var? Ben dizi değilim, film izlerim ben.
Allah Allah. Şimdi Ghost House sonunda yeni bir map.
Ghost House hocam farklı bir map. Oran kaç?
%12 şerif, %9 katil.
Oha. Oha benden uzak dur, öncelikle onu belirteyim.
Yani <laughs>
Her ne koşulda olursa olsun iki türlü de benden uzak dur. Ben katil matil olurum.
iki ucu boklu değneğe döndü yani. Ne taraftan gelirse öldüreceğim her türlü. <laughs> Evet.
Benden uzak dur.
Ghost House mu? Bu nasıl?
Ha bu şeyi değiştirmişler oğlum burayı sadece.
Oğlum bu Toy House. <laughs> Allah'ım.
Ha.
Ghost House ya, biraz insan uğraşır be kardeşim ya.
Vallahi ayıp ya. Innocent.
Emin misin?
Innocent.
Emin misin? Doğru. Oğlum öldüm. Şeriftim, öldüm ya yine.
Eminsin? Eminim, ben bilemem yani.
Böyle bir rezillik olamaz ya. Adam direkt beni sıktı öldü. Böyle bir şey olamaz.
Enayi ya.
Ortalıkta da vurmazsın.
<laughs> Şimdi yok. Castle Town.
Ofisi özledik hocam. Ofisi özledik. Ofis. Ofisi özledik.
Ya bak bu Murder Mystery'de bak 2 saniye bir cümleni keseceğim.
Ya
Murder Mystery'nin şu an en büyük eksiği ne biliyor musun?
ne?
Bıçakların görüntüsünün değişmesi lazım.
Evet. Ya o yay ve kılıçların şeyin değişmesi lazım böyle arada.
Bak harbi diyorum. Yani kasası olsa bak bir de kasa olsa ben para yatırırım. Ben yatırırım yani. <laughs>
Evet. Ya da ne bileyim böyle işte her 20 maçta bir ya da 20 çok kısa olur da işte 50 maçta bir falan beleş de verebilir.
Ya böyle bir ya da bu oyunda topladığımız coinlerle mesela şeydeki gibi.
Zaten bak 50 maç atsan tamam 2.5'tan 100 150 125 dakika.
2 saatte bir bıçak.
2 saat. 2 saatte bir bıçak alıyorsun.
Ki online bir oyun için oldukça kafi bir özellik bu.
Aynen öyle yani mesela. Mesela yani.
Ne diyorsun?
Diyorum yani de ben bir kere anahtar göreyim artık var ya böyle kafayı kıracağım ya.
Yay geldi. Katil kim?
Oyunun adı o zaten.
Birinin hayaleti var burada. Biri öldürmüş, ben söyleyeyim.
Nerede? Ne alakası var?
Bir tane katili var ama o kim ki?
Bilmem.
Ben bir gerildim.
Sen neredesin?
Aha biri öldü. Sarı saçlı bir şey.
Sarı saçlı bir şey.
Sarı saçlı bir kız galiba. Ya saçı mı sarıydı? Bunun da kapşonu sarı. Aynı değilsiniz siz.
Oğlum bir tane sarı saçlı biri kovalıyor beni ha, o değilmiş tamam.
O öldürdüm. Öldürdüm tertemiz. Şeriftim. <laughs>
Aa, şimdi katil sırası diyorsun.
Ya sarı saçlı dedim ya. Kapşonuymuş o. <laughs> Uzaktan gördüm.
Sarı saçlı. Sarı saçlı. Üçü de sarı oğlum. Üçü de sarı var bu arada, çok ilginç.
Evet. <laughs> Şimdi bakalım. Gene Castle Town'a vereceğim. Çok seviyorum bu map'i.
Ya var ya hepsi mi kötü olur ya?
%7 katil.
Ben vallahi ofis istiyorum. Ben vallahi ofis istiyorum. Bana ne ya?
Hadi ofise vereyim, hadi kıyamadım.
Yok ki.
Ha yok. <laughs> Hakkını kaybettin.
Allah'ım ya.
<laughs> Vermem bir daha artık.
Hayır, ofis ama katil olarak ofis istiyorum. Yani onun da öyle şeyi var hani.
Aa, hem hayranım da Allah'ım sen de iyice.
Hem ayranım evet. Hem ayranım dökülmesin hem
Ayıp ya. Katil olayım.
sen katilsin büyük ihtimal bu arada. Ben uzak.
Yok az önce oğlum şerif oldum. Şimdi innocent'ım.
İnanmıyorum ki.
Bana ne? Geçen sefer inanmıyordum, başkasından yedim bıçağı ya, ne yapayım yani. <laughs>
Tamam ölürsen ben öldürmüşümdür seni, haberin olsun. Böyle arkandan falan gelirsem.
F5'te oynuyorum şu an oyunu. Sen pembe pelerini kullanıyor musun?
Yok.
Niye? Sana yakışır bence o karaktere.
Ben beleş de atılan bir şey kullanmıyorum.
Ayıp lan. İleride bu hesabı ben satarken görürsün. <laughs>
Hayır ama bende de var ki zaten.
YunusLP hesabı canlar satılıktır.
Oo, biri ölmüş. Sen misin katil?
20 bin liraya satıyorum hesabımı.
Katil sen misin, çabuk söyle.
Sana şey sarı kafalı, sarı kafalı.
Sarı kafalı ne ya?
Katil sarı kafalı. Üzerinde beyaz tişört var.
Ne anlatıyorsun bu oğlum?
Oğlum adama lokasyon verdim. Daha ne vereyim yani?
Sarı kafalı beyaz tişörtü var.
Sen misin?
Hayır. Benimki sarı tişört. <laughs> Nerede o? Bak şu taraftaydı. O değil.
O sırada öyle biri yoktur.
O değil. Var oğlum.
Oğlum sen kandırılıyorsam çok üzülürüm bu arada ya.
Ben burada... Aa dur dur. Ha o değilmiş. Şu bak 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 kovalıyor bak bak bak. Bak kovalıyor diğerini.
Ne yapayım? Buradan mı sıkayım?
Niye saat kafası tutuyorsun?
Sakin olsana sen.
Vursana oğlum adamı.
Ya adam uzakta, niye buradan şarjım vereyim sen iyi misin?
Adamın anası ağladı, bu hala nişan alıyor ya.
Aha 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 aha, siz dikkatini dağıtın.
Senin gibi nişanı olan şerifin de.
Gel gel sen al bunu, sen al gel.
Neyi alayım?
Ha bu şerif şey değil mi? Şerif
Ben de şerif sandım az önce de.
ben şerif değilim oğlum.
<laughs> Allah seni ne etmesin. Adam aşağıda bekliyor. Yemezler enayi. Attı bıçağı. Hadi görüşürüz. Öldü. <laughs> Bekle, çok az kaldı.
Hadi bak.
<laughs> Ne oluyor lan?
Aşağı düştü. <laughs> İşte bu.
Aşağı mı düştü?
Aşağı düşürdüm adamı, kandırdım.
Hayda canlar. O zaman biz bu epikte bitirelim videoyu. Canlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.